Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sinirimi bozan bir tane olay var. Öyle böyle kısa zaten. Bir dakika mı ne olacak? Telefonun bataryası bitti. Bu da haberiniz olsun. Boşu boşuna mesaj yazanlar için, WhatsApp grubu yaptığımız işler için boşu boşuna mesaj yazmayın yani. Adam olun, Allah olun. <laughs> Vallahi bitti. Açılmıyor bak. Bak. Normalde bak. Bak. Gördün mü? Zız diye ses geldi. Gelirdi, şimdi gelmiyor. Bu bataryasına baktım. Şunlara, şuralara, buralara falan filan baktım. Bir şey görmedim. Ama en sonunda bataryanın bittiğini anladım. Yani boşu boşuna bana mesaj yazmayınız. Bunu bilin yani. Adam olun, Allah olun. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.